Sevgili misafirlerimiz, programımızın burada sonuna geldik. Öncelikle <clears throat> Sayın Valimize ve tüm değerli konuklarımıza ve Sayın Muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Rabbim sizlerden de razı olsun. Bizleri yalnız bırakmadığınız için. İnşallah Rabbim sizleri Ramazan ayını o bereketinden, feyzinden yaşamayı, idrak etmeyi nasip etsin cümlemize. İnşallah sizleri ve bizleri Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Onun bizlere miras bıraktığı Kur'an-ı Kerim'i doya doya yaşamayı, idrak etmeyi bizlere nasip eylesin. Bu Kur'an ayında okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, hatmi şerifleri kabul eylesin. Rabbim bizlere bu ayda başında o rahmeti almayı, ortasında mağfireti almayı ve sonunda da cehennem azabından kurtulmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Şimdiden Kadir Geceniz mübarek olsun. Rabbim Kadir Gecesi'ni de yaşamayı, tıpkı Nebiler Sultanı Kadir Gecesi'ni son 10 günde arayın buyuruyor. Tekli gecelerde arayın buyuruyor. Yani bu önümüzdeki yarından itibaren inşallah bu Kadir Gecesi'ni aramayı, her geceyi en azından 1000 aydan daha hayırlı olan o Kadir Gecesi'ne ulaşmayı Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Allah razı olsun.